Kiyanur'un mutfağına hoş geldiniz. Bugün yumuşacık pamuk gibi lavaş ekmekleri yapacağız. Malzemelerim 5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 su bardağı su koydum ben. Bakacağım unun şeyine göre. Ne kadar su alırsa ben onu alta yatıracağım. Başlıyoruz. Evet, başladım ben hamurumu yoğurmaya. 2 su bardağı da ekledim hanımlar. Biraz daha toparlayayım, taşın üstüne alacağım. Ben taşın üstünde yoğurmayı daha çok seviyorum. Evet hanımlar, ben hamurumu tezgahın üstüne indiriyorum. Yarım su bardağı su daha ekledim. 2,5 su bardağı un kullandım. 2,5 su bardağı su kullandım. Tezgahın üstünde devam edeceğim hamurumu yoğurmaya. Evet hanımlar, devam ediyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel olur hamur işleriniz. Hamur çok güzel yoğurun. Evet hanımlar, hamurumu toparladım. Güzel oldu. Şimdi bezelere başlayacağım. Kaç tane beze çıktığını söyleyeceğim size birazdan. Bezelerimi dizeliyorum buraya. Yani büyük bir mandalin kadar alabilirsiniz hanımlar. Ben büyük mandalin kadar alıyorum bezelerimi. Benim 8 tane bezem çıktı. 2, 4, 6. Bir de bu 8 tane bezem çıktı. Evet, şimdi küçük lavaş ekmeklerimize başlıyoruz. Evet, başladım ben hanımlar küçük lavaş ekmeklerimizi yapmaya. Hamurum biraz dinlendi.
Benim oklavam biraz tezgaha büyük geldi. O yüzden rahat edemedim. Oklavayı değiştirdim hanımlar. O biraz büyük geldi. Aslında o benim oklavam, en çok kullandığım oklavam odur ama buraya büyük geldi. Unu da çok atmayın. Çok atarsanız acı olur. O da yanar, ağzınızda acı bir tat bırakır. Unu gayet az, ne kadar az atarsanız o kadar iyidir. Evet, ben ilk ekmeğim oldu, atıyorum sacın üstüne. İlk ekmeğim oldu ve ben sacın üstüne attım. Evet hanımlar, küçük lavaş ekmeğimin arkasına döndürdüm. Pişiyor. Evet, lavaş ekmeğimizin arkası da çok güzel pişti. Biraz daha pişsin. Ben o pişerken ikinci ekmeğimi açtım, ikinci lavaşımı. Evet, ilk lavaşımı alıyorum ve ikinci lavaşımı seriyorum. Evet, o pişerken ben diğer bezemi açıyorum. Dediğim gibi unu çok az atın hanımlar. Acı olur, yerken ağzınıza acı gelir, o da hiçbir şeye yaramaz. Evet, lavaş ekmeğimiz puf puf kabarıyor ve şu anda çok güzel oldu. Yani üzerine bir tereyağı, bir peynir sürünce çayla çok güzel olur hanımlar. Denemenizi tavsiye ederim.
Evet hanımlar, ben öneri olsun diye yeşillik koydum arasına, marul, dereotu. Dürüyorum. Ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Evet hanımlar, lavaş ekmeklerim bitti. Benimkinden 8 tane lavaş çıktı. Bir tanesini marul, dereotuyla dürüm yaptım. Biz dürüm deriz. Yumuşaklığını gösterebilirim size. Yumuşacık oldu. Deneyin, tavsiye ederim. Beğenip yorum yapmanızı isterim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere.